Tavuklarım, civcivlerim, çiçeklerim, her şeylerim. Ne kadar güzeller değil mi? Hepsi. Çok seviyorum onları. Bu kadar güzel olamaz hiçbir şey. Püfür püfür de esiyor şu an. Oh. Sıcak mahvetti bahçemi ama yine de çok güzel her şey. Yani kayısı ağacım tamamen gitti. Çok güzel bir kayısıydı aslında ama herhalde sarmaşık onu yok etti ama sarmaşığı da kıyamam. Sarmaşık çünkü kırmızı acem borusu. Asla onu şey yapamam. Karagöz sulanlarım, hibiskuslarım. Bu hibiskusu çok seviyorum. Çok rengi vardı ama çok yer tuttuğu için burada şey yaptım. Söktüm onu, diğer bahçeme götürdüm. Köydeki bahçeye. Güzelliğim. Çok güzel hepsi ama çok sıcak. Sıcak mahvetti. Ama yine de bana güzel görünüyor. Ona aşığım. Şunu hele inanılmaz çok güzel. Şuranın güzelliğine bak. Yanında pembeyi. Evet, horozumun da sesi bu. Eforbiam çok güzel.